Merhaba, Kopenhag'ın mercek altına aldığımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldiniz. Elimizde bu e, büyüleyici Danimarka başkentindeki günlük yaşamı anlatan bir rehber var. Amacımız öyle sadece turistik yerleri saymak değil, bu rehberin sunduğu bilgilerle şehrin ruhunu, hani o çok konuşulan yaşam tarzını, maliyetini, kültürel kodlarını falan biraz daha yakından anlamaya çalışacağız. Gelin bakalım Kopenhag yüzeyinin altına birlikte inelim.
Evet, bu rehber e, gerçekten de standart bir gezi rehberinin biraz ötesine geçiyor gibi duruyor. Kopenhag deyince aklımıza ilk gelenler var ya, işte bisikletler, o meşhur hygge durumu, pahalılık, rehber sanki bunların arkasındaki gerçek dinamikleri, yani o şehrin işleyişini anlamamıza yardım edecek veriler sunuyor. Bakalım neymiş bu İskandinav şehrinin sırları, rehber bize neler anlatıyor?
Peki o zaman en bariz olanla başlayalım mı? Bisikletler. Rehberdeki bir istatistik var ki gerçekten çarpıcı geldi bana. Kopenhaglıların yüzde altmış ikisi, yani yarıdan fazlası her gün işe ya da okula bisikletle gidiyormuş. Bu oran tek başına bile şehrin ritmini nasıl belirlediğini gösteriyor aslında. Yani dört yüz kilometreden fazla özel bisiklet yolu ağı var. Bisiklet sadece bir seçenek değil, resmen ana ulaşım aracı olmuş.
Evet, bu çok bilinen bir şey zaten Kopenhag hakkında.
Ama beni asıl şaşırtan detay şu oldu rehberde. Kışın kar yağdığında bile bisiklet yollarını temizlemeye arabaların kullandığı yollardan daha önce başlıyorlarmış.
Aa, bu ilginçmiş gerçekten.
Yani önceliğin nerede olduğunu çok net gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle. Bu durum hani bisikletin sadece pratik bir ulaşım aracı olmadığını, çok daha derin kültürel bir kimlik meselesi olduğunu gösteriyor. Tıpkı rehberin üzerinde durduğu diğer o meşhur kavram gibi. Hygge. Telaffuzu biraz zor, hüga gibi bir şey sanırım.
Evet, Hygge.
Rehber bunu Danimarka ruhunun özü olarak tanımlıyor. Peki nedir bu hygge tam olarak? Yani en basit haliyle bir tür sıcaklık, samimiyet, rahatlık, sevdiklerinle olmanın getirdiği o huzurlu keyif hali diyebiliriz belki. Kaynak diyor ki Kopenhag kafeleri, restoranları, hatta evlerin dekorasyonu bile bu felsefeyi yansıtıyor. İşte loş ışıklar, mumlar, rahat köşeler, sıcak içecekler, hepsi o hygge anını yakalamak için tasarlanmış sanki.
Hmm. Rehber bu kültürün kökenine dair bir şey söylüyor mu? Neden bu kadar merkezde Danimarka'da?
Rehber kökenlere çok derinlemesine girmiyor ama sanki şey gibi ima ediyor. Hani o uzun ve karanlık kışlara bir tür kültürel cevap olabilir mi acaba bu? O içe dönük sıcak atmosfer yaratma ihtiyacı.
Mantıklı.
Ve bu yaşam felsefesi çalışma hayatına da yansımış gibi duruyor, değil mi? Rehber, Danimarka'nın dünyanın en iyi iş-yaşam dengesine sahip ülkelerden biri olduğunu bayağı vurguluyor.
Evet, o konuda çok iddialılar.
Haftalık ortalama çalışma süresi sadece otuz yedi saat diyor rehber. Çoğu iş yeri akşam dört veya beş gibi kapanıyormuş. İnsanlar ailelerine, hobilerine, yani kendilerine zaman ayırabiliyorlar. Bir de standart yıllık izin süresi var, beş ila altı hafta. Bu da müthiş bir şey.
Evet, oldukça cömert.
Yani bu rakamlar gösteriyor ki hygge sadece evdeki mum ışığı ile ilgili değil, genel bir yaşam önceliği sanki. Peki rehber şey diyor bu, bu denge ekonomik üretkenliği nasıl etkiliyor? Yani daha az çalışıp daha mı verimliler acaba?
Rehber doğrudan bir verimlilik karşılaştırması yapmıyor aslında ama bu dengenin genel refah ve mutluluk seviyesine katkıda bulunduğunu eee, ima ediyor diyelim. Bu da bizi sosyal yapıya getiriyor. Kaynak diyor ki Danimarkalılar ilk başta biraz mesafeli durabilirler ama tanıdıkça samimi ve son derece güvenilir oluyorlarmış.
Hmm, ilginç bir dinamik.
Toplumda hiyerarşi çok az hissediliyormuş. Statü farkları önemsizleştirilmiş, insanlar genellikle birbirlerine isimleriyle hitap ediyorlarmış. Yani oldukça eşitlikçi bir yapı. Ve tabii o meşhur sosyal güven örneği de var rehberde. İnsanların bebek arabalarını içinde bebekleri varken bile bir kafenin veya mağazanın dışında bırakıp içeri girebilmeleri.
Evet, evet, bu inanılmaz bir güven göstergesi gerçekten.
Kesinlikle. Ama aklıma şu takıldı, bu kadar yüksek güvene dayalı ve belki biraz içe kapalı yapı, e, dışarıdan gelenler için, yani göçmenler veya yeni taşınanlar için adaptasyonda bir zorluk yaratıyor olabilir mi? Rehber bu konuda bir nüansa değiniyor mu acaba?
Rehber bu konuya doğrudan değinmiyor aslında ama genel olarak toplumun düzenli ve kurallara saygılı yapısının, hani entegrasyon sürecini belki herkes için kolaylaştırmasa da daha öngörülebilir kıldığını ima ediyor olabilir. Ama tabii o meşhur güven ve rahatlık atmosferinin bir de bedeli var sanırım. Şimdi işin biraz daha soğuk tarafına, yani maliyetlere geçelim mi?
Evet, gelelim o konuya.
Rehber bu konuda oldukça net. Kopenhag, Avrupa'nın en pahalı şehirlerinden biri. Özellikle barınma ciddi bir maliyet kalemi. Şehir merkezinde tek yatak odalı bir dairenin aylık kirası on bin ila on beş bin Danimarka kronu arasında değişiyor diyor.
O da ne yapıyor euro olarak?
Yani bugünkü kurla yaklaşık bin üç yüz kırk ile iki bin on euro arası. Merkezden biraz uzaklaşınca fiyatlar sekiz bin on iki bin krona düşüyor. O da bin yetmiş bin altı yüz on euro civarı. Ama yine de yüksek tabii.
Evet, sadece kira değil, genel yaşam maliyeti de yüksek anladığım kadarıyla.
Rehberdeki diğer örneklere bakalım. Sıradan bir kafede kahve içmek kırk elli kron diyor. Yani beş ila yedi euro.
Bir kahve için evet bayağı yüksek.
Orta halli bir restoranda tek kişilik akşam yemeği için de yüz elli iki yüz elli kron yani yirmi otuz dört euro gibi bir bütçe ayırmak gerekiyormuş. Bunlar gerçekten ciddi rakamlar. Fakat rehber hemen ardından denklemin diğer tarafını da gösteriyor. Yüksek maaşlar, ortalama brüt aylık maaşın kırk beş bin elli bin kron bandında olduğunu belirtiyor. Bu da yaklaşık altı bin otuz altı bin yedi yüz euro yapıyor.
Evet, brüt olarak oldukça iyi.
Tabii bu ortalama bir rakam, rehber farklı sektörler veya deneyim seviyeleri arasındaki maaş farklarına ya da gelir dağılımına dair bir detay veriyor mu? Yani bu ortalama ne kadar genel bir tablo çiziyor?
Rehber gelir dağılımı detaylarına pek girmiyor ama hani Danimarka'nın genel olarak gelir eşitsizliğinin düşük olduğu biliniyor ya, o yüzden bu ortalamanın birçok kişi için bir fikir verebileceğini düşünebiliriz. Ama tabii bu brüt maaş. Rehber yüzde otuz yedi ile yüzde elli iki arasında değişen vergi oranlarına dikkat çekiyor. Bu bayağı yüksek.
Evet, o kesinti ciddi.
Bu kesintilerden sonra ele geçen ortalama net maaş yirmi sekiz bin otuz iki bin krona iniyormuş. Yani yaklaşık üç bin yedi yüz elli dört bin iki yüz doksan euro. Vergiler gerçekten yüksek. Ama rehberin asıl vurguladığı nokta şu. Bu vergilerin karşılığında alınan hizmetler, yani ücretsiz ve kaliteli sağlık hizmetleri, üniversite dahil ücretsiz eğitim, güçlü bir sosyal güvenlik ağı.
Anladım. Yani ödenen verginin somut bir karşılığı var günlük hayatta.
Aynen öyle. İnsanlar ödedikleri verginin faydasını görüyorlar. Bu da o yüksek vergiye karşı toleransı artırıyor olabilir. Gündelik hayata dönersek rehber aylık toplu taşıma kartının yaklaşık üç yüz yetmiş beş kron yani elli euro olduğunu belirtiyor. Bu da diğer büyük Avrupa şehirleriyle kıyaslayınca fena değil aslında.
Kesinlikle. Rehberin çizdiği tablo, basit bir pahalı şehir etiketinin çok ötesine geçiyor bence. Burada bir tür toplumsal sözleşme var gibi. Yüksek vergi ödüyorsun ama karşılığında devlet sana eğitimden sağlığa, altyapıdan sosyal güvenceye kadar birçok alanda yüksek standartlı hizmet sunuyor. Bu modelin sürdürülebilirliği ve vatandaş memnuniyeti, Kopenhag'daki yaşam kalitesini anlamak için kilit nokta gibi duruyor. Rehber bu vergi hizmet dengesini diğer İskandinav ülkeleriyle falan karşılaştırıyor mu, yoksa sadece Danimarka özelinde mi kalıyor?
Rehber daha çok Kopenhag ve Danimarka özelinde kalıyor, karşılaştırmalı bir analiz sunmuyor maalesef. Ama çizdiği portre bu sistemin Kopenhag özelinde nasıl işlediğini anlamak için yeterli detayı veriyor bence.
Peki diyelim ki bütçeyi ayarladık, Kopenhag'dayız. Bu şehirde zamanımızı nasıl geçirebiliriz? Rehber nereleri öneriyor? Sanırım listenin başında o kartpostallık Nyhavn var, değil mi?
Yeni liman.
Evet evet, Nyhavn kesinlikle kaçırılmaması gereken yerlerden biri olarak geçiyor rehberde. Hani o on yedinci yüzyıldan kalma rengarenk çepeli binalar, kanal boyunca duran tarihi ahşap tekneler, canlı atmosfer. Rehber burayı Kopenhag'ın kalbi gibi tarif ediyor. Bir de şey detayı var, ünlü masalcı Hans Christian Andersen de farklı zamanlarda buradaki evlerde yaşamış.
Aa, ne güzel. Özellikle güneşli günlerde kanal kenarındaki kafe ve barlarda oturup bir şeyler içmek hem turistler hem de yereller için çok popülermiş. Nyhavn'ın bu canlılığına karşılık rehber bir de sanki zamanda yolculuk hissi veren bir yerden bahsediyor. Tivoli Bahçeleri.
Evet, Tivoli. Rehber buranın bin sekiz yüz kırk üçte açıldığını ve dünyanın en eski eğlence parklarından biri olduğunu belirtiyor. Hatta şey diyor, Walt Disney Disneyland'i yaratırken Tivoli'den ilham almış, böyle bir inanış varmış.
Vay canına, ilginçmiş.
İçindeki tarihi oyuncaklar, bahçeler, restoranlar ve özellikle akşamları yapılan ışıklandırmasıyla nostaljik ve büyülü bir atmosfer vaat ediyormuş. Giriş ücreti varmış tabii, rehber yaklaşık yüz kırk beş kron yani on dokuz euro civarında diyor. İçerideki aktiviteler için ayrıca ödeme yapmak gerekebilirmiş. Bu daha klasik rotaların yanında rehber bir de çok daha farklı bir noktaya dikkat çekiyor. Christiania.
Ha evet, Christiania. İlginç bir yer orası. Rehber burayı bin dokuz yüz yetmiş birde terk edilmiş askeri kışlaların işgal edilmesiyle kurulan, kendi kendini yöneten özerk bir serbest şehir olarak tanımlıyor. Yani kendi bayrağı, kendi kuralları var, hatta bazı Danimarka yasaları bile orada geçmiyor deniyor.
Öyle mi?
Duvarları süsleyen canlı grafitiler, ana akımdan tamamen farklı bir yaşam tarzı, rehber burayı ziyaret ederken çok dikkatli olunması gerektiğini, özellikle Pusher Street diye bilinen bölgede fotoğraf çekmenin kesinlikle yasak olduğunu ve genel olarak bölgenin kendine özgü kurallarına saygı gösterilmesi gerektiğini bayağı kuvvetle vurguluyor.
Hmm, biraz tekin olmayan bir yer gibi mi?
Yani tartışmalı bir yer olduğu kesin ama Kopenhag'ın o düzenli ve mükemmel imajının içindeki bu aykırı köşeyi görmek de şehrin farklı katmanlarını anlamak açısından önemli olabilir diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Daha geleneksel keşifler yapmak isteyenler için de rehberde bolca seçenek var tabii. Mesela Rosenborg Kalesi diyor. Danimarka Kraliyet Hazinelerinin taç mücevherlerinin sergilendiği yer. on yedinci yüzyıl Rönesans Kalesi ve etrafındaki kralın bahçesi Kongens Have hem tarih hem de doğa meraklıları için güzel olabilirmiş.
Bir de alışveriş caddesi vardı, değil mi?
Evet, Strøget.
Rehbere göre bir nokta bir kilometre uzunluğuyla Avrupa'nın en uzun yaya alışveriş caddelerinden biri, lüks mağazalardan zincir dükkanlara, kafe ve restoranlara, sokak sanatçılarına kadar her şeyi bulmak mümkünmüş orada. Ayrıca yıldız şeklindeki tarihi kale Kastellet ve hemen yanındaki belki de Kopenhag'ın en ünlü ama en mütevazı simgesi, Küçük Deniz Kızı heykeli. Rehber de diyor, heykel gerçekten küçükmüş ama taşıdığı sembolik anlam büyük.
Anladım. Peki, bu kadar gezip tozduktan sonra insan haliyle acıkıyor. Rehber Kopenhag mutfağı hakkında neler söylüyor? O meşhur açık sandviçler ilk sırada mı?
Aynen öyle. Smørrebrød'den bahsetmeden olmaz diyor rehber. Genellikle tereyağlı çavdar ekmeği yani rugbrød, üzerine işte ringa balığı, somon füme, karides, roast beef, pate, peynir gibi sayısız malzemenin özenle yerleştirildiği açık sandviçler. Bunlar geleneksel Danimarka öğle yemeğiymiş, frokost diyorlar. Hem doyurucu hem de görsel olarak çok güzel görünüyorlar fotoğraflarda.
Smørrebrød geleneksel tarafı temsil ediyor anladığım kadarıyla. Ama Kopenhag aynı zamanda modern gastronominin de önemli merkezlerinden biri, değil mi?
Kesinlikle.
Rehber özellikle yeni Nordik mutfağı akımının burada doğup geliştiğini vurguluyor. Dünyaca ünlü Noma gibi restoranların rehber Michelin yıldızlarına da atıfta bulunuyor. Öncülüğünü yaptığı bu akımın felsefesi basit ama çok etkili. Sadece yerel, mevsiminde çıkan ve sürdürülebilir yöntemlerle elde edilmiş malzemeleri kullanmak. Bu yaklaşım Kopenhag'ı ciddi bir gurme destinasyonu haline getirmiş. Yani lezzetin ötesinde bir prensip, bir duruş var işin içinde.
Yemek kadar içecek kültürü de güçlü anlaşılan. Rehber Kopenhag'ın kahve konusunda iddialı olduğunu söylüyor. Özellikle üçüncü dalga kahveciler diye tabir edilen, hani kahvenin çekirdekten fincana yolculuğuna ve niteliğine odaklanan mekanlar, Coffee Collective, Democratic Coffee gibi isimler geçiyor rehberde, çok popülermiş buralar.
Hmm, kahve kültürü güçlü demek.
Ve tabii ki o meşhur Danimarka hamuru işi, Wienerbrød. Biz Danish pastry diyoruz ama Danimarkalılar Viyana ekmeği diyorlarmış buna. O tereyağlı, kat kat, üzeri çeşitli malzemelerle süslenmiş lezzetler. Rehber diyor ki, bir kahve molası verip yanında taze bir Wienerbrød yemek, Kopenhag deneyiminin olmazsa olmazlarından.
Peki bu kahve ve hamur işi molaları, hani İsveç'teki fika gibi özel bir sosyal ritüel mi acaba? Rehber buna değiniyor mu?
Rehber doğrudan fika gibi bir terim kullanmıyor ama kahve dükkanlarının sosyalleşme ve o hygge anlarını yaratma konusundaki önemini vurguluyor.
Yani evet, sadece kahve içmek değil de bir araya gelmek, sohbet etmek, o rahat anın tadını çıkarmak da işin bir parçası gibi duruyor.
Anladım. Peki Kopenhag'a gidecek olsak, rehberin verdiği pratik bilgiler neler? Mesela dil. Dil konusunda endişelenmeli miyiz?
Rehbere göre dil konusunda endişeye hiç gerek yokmuş. Resmi dil Danca tabii ama özellikle Kopenhag gibi büyük bir şehirde ve genç nesiller arasında İngilizce bilme oranı aşırı yüksekmiş. Neredeyse herkes akıcı İngilizce konuşabiliyor. O yüzden iletişim kurmakta hiç zorlanmazsınız diyor rehber.
Bu güzel haber. Peki para birimi, ödeme şekilleri?
Para birimi Danimarka kronu D K K ama rehber çok önemli bir noktaya parmak basıyor. Danimarka hızla nakitsiz bir topluma dönüşüyormuş. Kredi kartları ve banka kartları hemen hemen her yerde, en küçük dükkanlarda bile geçiyormuş. Yani yanınızda çok fazla nakit taşımanıza gerek yok diyor. Güvenlik açısından ise Kopenhag'ın Avrupa'nın en güvenli başkentlerinden olduğu, suç oranlarının düşük olduğu ve gece geç saatlerde bile rahatça dolaşılabileceği belirtiliyor.
Ulaşım da modern bir şehirden bekleneceği gibi oldukça rahat görünüyor sanırım. Rehber ne diyor?
Evet, rehber, metro, otobüsler ve S T O G adı verilen banliyö trenlerinin birbirine entegre, verimli ve temiz bir sistem oluşturduğunu anlatıyor. Rejsekort adında yeniden yüklenebilir bir ulaşım kartı veya mobil biletleme uygulamaları kullanılıyormuş.
Ve tabii ki bisiklet.
Aynen. Şehri keşfetmenin en otantik yolu olarak bisiklet kiralamak öneriliyor. Donkey Republic gibi uygulamalarla şehrin birçok noktasından kolayca bisiklet kiralanabiliyormuş. Ama rehber burada çok kritik bir uyarıda bulunuyor. Bisiklet kurallarına harfiyen uymak şart. Kopenhag trafiğinde bisikletlilerin tartışmasız bir önceliği ve kendi şeritleri var. Hatta yaya olarak bile bisiklet yollarına dikkat etmek gerekiyormuş.
Evet, orası önemli. Kurallara uymak lazım. Başka pratik ipuçları var mı rehberde?
Birkaç tane daha var, aktarayım hemen. Restoranlarda veya kafelerde bahşiş bırakmak pek yaygın değilmiş. Servis ücreti genellikle hesaba dahil ediliyormuş. Özellikle popüler restoranlara gitmeyi düşünüyorsanız önceden rezervasyon yaptırmak akıllıca olurmuş. Musluk suyu tamamen içilebilir kalitede diyor. Bu yüzden sürekli şişe su almanıza gerek yok. Bir de eğer çok sayıda müze ve turistik yeri ziyaret edecekseniz Copenhagen Card diye bir kart varmış. Hem ulaşımdan ücretsiz yararlanmayı hem de birçok yere indirimli veya ücretsiz girmeyi sağlıyormuş. Farklı süreleri ve fiyatları varmış.
Anladım. Mantıklı olabilir çok gezecekler için. Yani tüm bu bilgilere baktığımızda rehberin bize sunduğu Kopenhag portresi bayağı katmanlı aslında. Bir yanda evet, yüksek maliyetler, yüksek vergiler gibi gerçekler var. Diğer yanda ise olağanüstü bir iş-yaşam dengesi, derin bir toplumsal güven, hygge gibi soyut ama güçlü bir kültürel değer ve bisikletin domine ettiği sakin bir şehir ritmi.
Rehber bu denklemin Kopenhag lehine işlediğini savunuyor gibi anlıyorum ben.
Evet, rehberin genel tonu o yönde. Yani yüksek maliyetin sunulan yüksek yaşam kalitesi, güvenlik, kültürel zenginlik ve o eşsiz atmosferle dengelendiğini, hatta ödediğiniz her kuruşa değdiğini ima ediyor. Tabii bu rehberin perspektifi ama sunduğu veriler Kopenhag'ın neden dünyanın en yaşanabilir şehirleri listelerinde sıkça üst sıralarda yer aldığına dair güçlü ipuçları veriyor gerçekten.
Kesinlikle öyle. Bu inceleme Kopenhag'ı sadece ziyaret edilecek bir yer olarak değil, aynı zamanda farklı bir toplumsal örgütlenme modelini, farklı yaşam önceliklerini ve belki de hani modern dünyanın bazı sorunlarına bulunmuş farklı çözümleri gözlemlemek için ilginç bir vaka çalışması olarak sunuyor bize. Belki de hepimizin kendi hayatımıza uyarlayabileceği küçük dersler vardır Kopenhag'ın hikayesinde. Ne dersiniz?
İşte tam da bu noktada size bir soru bırakalım o zaman. Bu rehberin anlattıklarından yola çıkarak Danimarka'nın o meşhur iş-yaşam dengesi ya da o sıcak hygge felsefesinin hangi küçük unsurlarını Kopenhag'da olmasanız bile kendi günlük yaşamınıza entegre etmeyi düşünebilirdiniz? Belki sadece akşamları bir mum yakmak, belki iş çıkışı telefonu tamamen kapatmak. Kim bilir, üzerine düşünmeye değer.